Arkadaşlar merhaba. Te5ir'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ise QNAP markalı TS-412 modelli NAS sunucumuz var arkadaşlar. NAS sunucumuzun yapılandırmasını göreceğiz. iscsi yapılandırmasını göreceğiz. Onun için Internet Explorer'ımızı açıp sunucumuzun arayüzüne bağlanmamız gerekiyor. Sunucumuzun arayüzü ise 192.168.1.5. Biz daha önce IP yapılandırmasını ve RAID yapılandırmasını yaptık arkadaşlar. Buradan oturum aç bölümünden kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Evet. Girdikten sonra kontrol paneli bölümünden depolama yöneticisi seçeneğini seçip bizim sunucumuzdaki disk yapıları gelecek bu bölümde. Evet. Sunucumuzun üzerinde 4 tane disk takılı 3'er terabaytlık ve RAID 5 yapısı özelliği vardır arkadaşlar. Eğer ki RAID 5 yapısı özelliğini değiştirmek istiyorsanız oluştur bölümünden buradan RAID 1, RAID 10, RAID 6 seçeneklerini seçip devam edebilirsiniz. Bizim yapacağımız işlem RAID 5 seçeneğidir arkadaşlar. O yüzden RAID 5 seçeneğiyle devam edeceğiz. Kontrol paneli bölümünden depolama yöneticisinden iscsi bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ise hedef yönetimi bölümünden hızlı yapılandırma sihirbazı seçeneğini seçip bağlanmış LUN ile bir iscsi hedefi seçeneğini seçip ileri diyoruz arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmadan aynı şekilde ileri diyoruz. Burada ise sunucumuzun içerisine şu bölümü oluşturacak olan dosya ismini istiyor bizden. Bunun için ise satış diyoruz. Satış biriminin dosyası olacak şekilde ve satış birimindeki çalışacak kişinin ayrılmış olan işte Ali olur, Veli olur. O kişilerin hani hangi kişiye atamak istiyorsanız onun ismini vermeniz gerekiyor. Bizim ise birimimiz satış ve hedefimiz ise Eren kullanıcısı olsun. Bu verileri girdikten sonra ileri seçeneğiyle devam ediyoruz. Şöyle bir deneyelim. Pardon. Buranın pardon. Türkçe karakter istiyor bizden.
Evet. İ harfinden dolayı Türkçe karakteri. Evet, satış bölümü Eren'in dosyası olacak şekilde ileri diyoruz arkadaşlar. Burada ise iSCSI tamamladığımız zaman diske kullanıcı adı şifre vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Bunun için bize ihtiyacımız yoktur. Kullanıcı adı ve şifre vermemize gerek yok. İleri seçeneğiyle devam ediyoruz. Burada ise yine aynı şekilde kullanıcı adı Eren yazıp Eren kullanıcısına kaç GB veya kaç TB vermemiz gereken alanı söylüyor bize RAID 5 bölümünde. Buraya ise Eren kullanıcısına 100 GB verelim. 100 GB yazdıktan sonra ileri diyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Bitir diyoruz. Evet. Burada Eren kullanıcısının satış birimindeki Eren kullanıcısının 100 GB bir sunucumuzdan alan ayırdığını bize gösteriyor buraya arkadaşlar. Şimdi ise şu an sunucumuzun üzerine 100 GB alanı oluşturduk. Bu 100 GB alanı oluşturduğumuz alanı iSCSI özelliğiyle kendi bilgisayarımıza 3. bir disk part alanı olarak ayarlayacağız. Onun için ise başlat tuşuna basıp iSCSI bağdaştırıcı bölümünü açıyoruz arkadaşlar. Buradan ise hedef bulma dediği yani nereye bağlanacağını söylüyor bize. Biz de buraya QNAP sunucumuzun IP'sini yazıyoruz. 192.168.1.5 diyoruz arkadaşlar. Hızlı bağlan deyip evet bize burada kendisi ayırdı. Satış bölümü olarak çıktı burada. Satış bölümü açmıştık burada. Aynı şekilde satış satış diyerekten buna tıklayıp bitti diyoruz arkadaşlar. Şu an burada bağlan seçeneğine tıkladıktan sonra bağlanıldı. Tamam dedikten sonra yani bilgisayarımızla server arasında bir bağlantı oluşturduk. Bunun disk yönetim bilgisayarıma sağ tıklayıp yönetim seçeneğine tıklıyoruz. Disk yönetimi bölümüne geliyoruz. Evet. Burada bizim 100 GB'lık oluşturduğumuz alan bizim bilgisayarımıza düştü arkadaşlar. MBR seçeneğini seçip yani 2 TB ve üstü ayırdığımız zaman GPT seçeneğini seçmemiz lazım. 2 TB'ın altında bir alan yaptığımız zaman ise MBR seçeneğini seçmemiz gerekiyor. MBR disk yapısında yapılandırması gerekiyor. MBR disk yapısını seçiyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz.
Tamam dedikten sonra alan oluşturdu. Burada ise sağ tıklayıp yeni basit bir alan deyip sürücü ismi atıyoruz burada. Kendi otomatik olarak üçüncü bir sürücü olarak E olarak atadı. E deyip buraya da isim verebiliyoruz. Nasıl isterseniz. İleri deyip son deyip arkadaşlar yapılandırmaya geçiyor şu an. Evet. Şu an biçimlendiriyor diski. Bu ayırdığınız alana göre değişmektedir arkadaşlar. Ne kadar çok alan ayırırsanız biçimlendirme işlemi o kadar uzun sürecektir. Şurada gördüğünüz gibi biçimlendirme işlemi hala devam ediyor. Yani buradan bu bölümlerden ise şirketimizde her bir birime böyle alanlar açabilirsiniz. Satış için ayrı, muhasebe için ayrı, insan kaynakları için ayrı. Hepsini tek tek sıralandırıp kullanıcılara böyle atamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeniden tekrardan eklemek istediğiniz zaman yine aynı şekilde işleme devam ederekten ekleyebilirsiniz. Silmek istediğimiz zaman ise verileri atıyorum, işte Eren kullanıcısı işten ayrıldı. İçinde herhangi bir önemli bir veri yok. Eren kullanıcısının üzerine tıklayıp etki bölümünden devre dışı bırak deyip de silebilirsiniz. Devre dışı bırak dediğiniz zaman otomatikman devre dışı bırakacaktır. Ondan sonra sil seçeneği aktif olacaktır. O aşamadan sonra silebilirsiniz.
Evet. Şu an biçimlendirme işlemi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize E diski olarak düştü. Şuraya bilgisayarıma girip E diski olarak 100 GB'ımız buraya düştü arkadaşlar. Bilgisayarımız bir üçüncü bir disk alanı olarak algılayacaktır bunu. C ve D'den fark olmayacak bir şekilde performanslı bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Videomuz da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.